Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Arkadaşlar bu videonun içeriği yeni gelecek tahmini TOTS etkinliğimiz olacak. Hem de hesabımda gördüğünüz gibi 8 milyon yani 10 milyon coins'e yakın bir coins kastım. Bunu nasıl kastığımı açıklayacağım. Nasıl yaptığımı, taktiklerimi göstereceğim. Ve arkadaşlar bir sonraki video için bir spoiler vereyim. Bir sonraki video inanılmaz derecede güzel bir gen yükseltmesi olacak. Yani şöyle hemen takımımı açıp göstereyim. Takım yani değişecek. Takımda memnun olmadığım adamlar var. Sevmediğim adamlar var. Gerekli kalitede bulmadığım adamlar var. Kadromuz gördüğünüz şekilde böyle. Birinci değiştireceğim adam Davis arkadaşlar. Fizikli iyi bir sol bek fakat hızı yeterli değil. Yani bir Alexander Arnold etmez. Onu söyleyebilirim. Stoperlerimden çok memnunum. İkisi de hızlı ve defansif yönü iyi stoperler. Hele Bender zaten beni benden alıyor. Belki arkadaşlar TOTS etkinliğinde iyi bir sağ bek sol bek gelirse iki bekimi de değiştirebilirim. Alexander Arnold'u Bender'e basar. Sağ beke de yeni bir adam alırız. Bakalım. Onun dışında orta sahalarımdan memnunum. İyi, üçü de iyi. Griezmann zaten yeni geldi. Martial'i değiştirmeye şansım var ve Pickford'u değiştirmeye şansım var. Pickford'la Davis zaten %90 ihtimalle değişecek ve avantaj puanı biriktiriyorum. Avantaj puanlarıyla da güzel bir gen yükseltmesi yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 8 milyon coins, 1 milyon coins'i de oyuncu becerilerini yükseltmeye falan harcadım. 9-10 milyon coins'e yakın bir para kastım TOTS'a kadar. Yani 3 haftalık dilimde falan aşağı yukarı bu parayı kastım. Hemen taktiklerimi göstereyim şöyle. Arkadaşlar bunu her videoda gösteriyorum. Hani göstermeye de devam edeceğim. Şöyle şunlara bakalım, bazen iyi fiyat verebiliyor bunlara. Vermedi. Arkadaşlar şimdi birinci taktiğimiz 67, 65, 63, 61 reytingli oyuncuları arkadaşlar alıyoruz. Böyle arada bir yani atıyorum böyle bir 3 saat arayla 5 saat arayla böyle fiyatlarını kontrol ediyoruz. Çünkü mesela daha yeni 188 bin coins'e 2 tane gümüş sattım. Yani inanılmaz ama mesela şu Peralta'yı gönderelim. 7000 ediyormuş, gitsin.
Arkadaşlar bunları 1000 coins, 1500 coins böyle düşük miktarda coins'lere toplayabiliyorsunuz, bu oyuncuları depo edebiliyorsunuz ve benden size tavsiye bu oyuncular arkadaşlar hani illa hemen olacak hemen olmayacak. Bunlar arkadaşlar hesabınızda, envanterinizde 300 tane 500 tane 67'lik 65'lik bu tip oyunculardan dursun. Çünkü bu adamların ne olacağı belli olmuyor. Bir gece bir anda bir gümüş oyuncu 100 bin, 50 bin, 70 bin bu coinsler değerine çıkıyor ve inanılmaz derecede coins kasabiliyorsunuz. Arkadaşlar birinci taktiğimiz buydu. İkinci taktiğimiz de şu. Bunu ben de yeni şey yaptım. 60 rating diyoruz. Fiyat 2000 bakalım. 2000'e yok. Şöyle 4000 diyelim. Bunlarda da arkadaşlar çok enteresan bir şey var bu 60'lık oyuncularda. Gördüğünüz gibi zaten hani 4000'e bile yok. Böyle. Evet. 6000'e toplanmış gördüğünüz gibi 6000, 7000 bandında. Hatta biz de şöyle toplayalım biraz. Hani almış olalım. Arkadaşlar bu oyuncular özellikle bunların birkaç tane mevkisi var. Birinci mevki kaleci. İkinci mevki orta sahaları. Yani bulabilirseniz. Benim şu ana kadar yani bu tip şeylerle ben yaptım. Bana kalırsa orta sahaları ve kalecileri bunların çok daha kolay satılıyor. Gördüğünüz gibi zaten şeyden de anlarsınız biraz nadirlikten. Ve Fransız oyuncuları da bu arada daha ağırlıkta toplayabilirsiniz. İşte Fransız orta saha, yani virgül arada Fransızlar, herhangi bir orta saha, kaleci. Gördüğünüz gibi zaten o çok fazla bek var. Bekleri görüyorsunuz zaten. Hani o kadar nadir değiller ama kaleci orta sahalar bir tık daha beklere, defans oyuncularına göre daha nadir ve daha çok böyle aktarmaya denk gelebiliyorlar. Onun dışında gördüğünüz gibi hala kaleci mevkisinde göremedik. Hemen pozisyon diyelim, kaleci yapalım. Ha, kaleci de var bu arada. Evet, iyi. Ben aşağı yukarı bir 10-20 tane aldım arkadaşlar bu kalecilerden. Hatta bir tane bunu görebilirsem göstereceğim. İspanya mı Portekiz mi ne bir kaleci vardı. Zaten az varmış gördüğünüz gibi. Şunların hepsini alalım.
İspanya veya Portekiz 4 tane kaleci aldım. 4'lü arkadaşlar koydum saniyede gitti. Yani koydum an direkt anında gitti. Peki ben bunları kaça koyuyorum? Yani ne yapıyorum? Hemen onları da göstereyim ben size. Biraz bölük pörçük yaptım ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi 67'lik oyuncular arkadaşlar mesela hiçbir yer çıkmıyor değil mi? Hiç çıkmıyor yani. Aradınız taradınız. Mesela şu Adeyemi ile şu Amuzi. Bunlar hep böyle. Şu mesela bakalım. Ha şu mesela Aydane. Bunlar hep bende uzun zamandır bekleyen oyuncular. Bunlar arkadaşlar şöyle yapıyoruz. 12.000 diyoruz. Şuraya da 24.000 veya 18.000 yapıyoruz. Bunu da 12 saat, 24 saat hangisini isterseniz fark etmiyor. Böyle bunları bu fiyattan koyarsanız yüksek ihtimalle öğle saatlerine doğru, yani saat 11, evet, yani aşağı yukarı öğleden önce 11, öğleden sonra akşama doğru da saat 4-5'e kadar çok fazla oyuncu satılıyor. Bunları yapın. Ben geçen videolarda zaten hep söylemiştim. Hatta geçen videomda söylediğim kişiler zaten coinslerini almıştı. Söylediğim taktik sayesinde, bu taktik sayesinde. Söylediğim taktikte de 96.800, 44.200. Onu da göstereceğim ama onun daha zamanı değil. O taktik daha yok. Şu anda işlemiyor, öyle diyeyim. Onun dışında arkadaşlar gen arttırmak için özellikle şu ücretsiz paket ve reklamları izleyin. Çünkü her gün bedavadan 40 avantaj puan alabiliyorsunuz. Hadi 40 aldınız. Bir de maç kazandığınızı farz edin. 350. Yani her gün maç kazansanız, şu an olduğum ligde biz her gün maç kazanıyoruz bu oyuna. Bakalım 430'a 91. Aşağı yukarı arkadaşlar yaklaşık 4-5 gün sonra da gen yükseltme videomuz gelecek. Yani bu etkinlik bittiği zaman TOTS gelecek. TOTS'la beraber planlarımızı anlatacağız ve TOTS'u anlatacağız. Etkinliği anlatacağız yani. 4 gün sonra yeni video yayında olacak. Yani şunu artık bir 130'a yaklaştıralım yani. 127, 128 olalım. Kimyamız iyi şu anda. 228 yeterli. Yıldız biletinden de bakalım şu güzel bir ödül var mı bedelsiz olarak. Buradan da bu arada cidden iyi coins kastım yani. Hani bir bilet boyunca herhalde 1 milyona yakın buradan coins alabiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. 30, 30, 60 yaptı. 90, 150, Evet, 150 5 defa alsanız 1 milyona yakın bir coins kasabiliyorsunuz. Gayet iyi bence. Burada da gördüğünüz gibi bu şekil. Yani buradan da iyi bir coins alabiliyorsunuz ve 1000 cevher alabiliyorsunuz. Bedelsiz olarak. Ben arkadaşlar çok fazla cevher biriktirmiyorum. Birkaç defa yorumlarda gördüm hani cevherle ilgili. Yani ben biraz o konuda şeyimdir. Hemen böyle cevher biriktiremem ben. Biraz zor iş benim için. Yani bakalım. Genel olarak planlarımız böyle. Tots gelirse inşallah gelir. Şu etkinlik gitsin bir an önce. Bakalım güzelce yeni videolarda, yeni serilerde, yeni içeriklerde görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.